Bazen kimyagerler bu ekranda gördüğünüz şeyi buldukları veya bulmak istedikleri bileşikleri daha iyi anlamak için kullanabilirler. Daha önceki videolarda belirttiğimiz bir molekülün bileşimlerinden onun kaba ve formülünü ve eğer onu biliyorsak molekül kütlesini biliyorsak molekül formülünü bulabileceğimizi örneklerle göstermiştik. Ancak bu molekülü bulunabilmek için, fiziksel olarak bulabilmek için veya hesap yapmadan ki illaki hesap yapacağız, daha net sonuçlara ulaşabilmek için şu an ekranda gördüğünüz yakma analizi denilen bir yönteme başlıyoruz. Bu yöntem aslında oldukça güzel bir yöntemdir. Mesela bir etanol, e, etanol veya herhangi bir yakıcı ele, e, bileşik kullanarak istediğimiz bileşimleri elde edebiliriz. Şunu şu şekilde tamamen doğru düzgün bir anlatayım. Bir bileşiğin kaba formülünün belirleme, belirlenebilmesi için bileşik, bileşik içerisindeki elementlerin yüzde bileşimlerinin deneysel olarak bulunması lazım. Bunun için verilen bileşiğin kimyasal analizi yapılacak elbette ve her bir elementin gram cinsinden miktarı bulunacak. Sonra gramlar her element için mole çevrilecek. Sonuçta daha sonraki videolarda ve daha önceki videolarda yaptığımız işlemler bir nevi devam edecek. Etil alkol örneğini ele alabiliriz. Zaten buralardan bir tanesi. İlla bu görsel olmak zorunda değil. Sadece bunu keyfi olarak koydum. Ancak etil alkolümüz bir nevi şu şekilde belirtilebilir. C H üç, C H iki ve O H. Etil alkol. Bunun için oldukça ideal bir örnektir. Şimdi bunu ele aldığımızı farz edelim. Etil alkol veya diğer bir adıyla etanol buradaki yakma analizinde verilen düzenekteki gibi yakılırsa karbondioksit, evet bunu bu şekilde belirtelim. Karbondioksit, bunu şekli herhangi bir şekilde fark etmez. Karbondioksit, su ve oksijen ortaya çıkaracaktır mantıken. Bu kaçınılmaz olarak gerçek. Şimdi madem bu şekilde karbondioksit ve su ortaya çıkıyor, sisteme gönderilen gazlar içerisinde karbon ve hidrojen bulunmadığına göre çıkan karbondioksit ve sudaki karbon ve hidrojen etil alkolden geliyor. Oksijen de etil alkolden gelebilir, burada belirttiğim. Ancak yakma sırasında oksijen molekülü kullanılıyor. Ancak oksijenin bir kısmı etil alkol örneğinden de gelebileceğini unutmamak lazım. Oluşan karbondioksit ve su kütleleri, karbondioksit ve su tuzaklayıcılarından, ki bunlardan buradakiler yanlış hatırlamıyorsam tuzaklayıcı olacaktır. Evet, buradaki su tutucu, buradaki de karbondioksit tutucudur. Bu tuzaklara yakalanır. Yani bu tuzaklardan geçecektir otomatik olarak. Ve neticede buradaki o, ben doğru düzgün söyleyeyim. Neticede buradaki dışarıya oksijen salınacaktır. Bunu da bu şekilde mantıki açıdan söyleyebiliriz. Şimdi madem bu şekilde tuzaklayıcıların kütlelerindeki artışı ölçüyoruz ve bunları belirliyoruz. Bunu bir örneklendirelim. Mesela şu şekilde düşünebiliriz. on bir tam onda beş gramlık bir etil alkol örneği alalım. Bu etil alkol örneği yakıldığında elimize yirmi iki gram oksijen ve otomatik olan, pardon çok özür dilerim, oksijen diyorum, karbondioksit ve şu arayı bir şöyle göstereyim, yirmi iki gram karbondioksit ve on üç tam onda beş hid-, e, hidrojenli sudan oluşan suyu ele oluştuğunu farz edelim. Ve bunları da ele alalım, örnekleyelim. O zaman on bir buçuk gram etil alkol örneği, örneği içerisinde karbon ve hidrojen kütlelerini de hesaplayabiliriz bu bilgilere ulaşacak olursak. Hadi bunu yapalım. Şimdi ilk öncelikle bizim karbonun kütlesinden başlayalım. Karbon kütlesi C M diyorum. Şimdi bizim yirmi iki gram karbondioksitimiz var. Çarpı bir mol karbondioksit bölü, o zaman karbondioksitin molekül kütlesi kırk dört virgül sıfır bir gram karbondioksit. O zaman çarpı ne olacaktır? Karbonu istiyoruz. bir mol karbon, o zaman bir mol karbondioksit çarpı karbonun kütlesine on iki virgül sıfır bir gram karbon. O zaman bölü de bir mol karbon elde edilecektir. Buradaki değere ulaşmak için hesap makinesi kullanabiliriz. Şu şekilde hemen sağa getireyim. Bu şekilde gösterelim. Evet, ilk önce yirmi iki ile on iki virgül sıfır biri çarpalım. Ve buradan bu değere ulaşırız. O zaman bunu da kırk dört virgül sıfır bir böldüğümüzde de altı virgül otuz altı gibi bir değer geliyor. Direktman altı yazabiliriz. Bundan çok da büyük bir sonuç değer fark çıkacağını düşünmüyorum. altı gram karbon. Aynısını hidrojen için de yapalım. Hidrojen kütlesi. Ama ancak bu sefer farklı bir renge geçeyim. Şimdi on üç buçuk suyumuz vardı. Gram su bölü ne olacaktır? Pardon, bölü diyorum. Bölü gerek yok. Çarpı bir mol H iki O bölü, o zaman otomatikman bunu da hesapladığınızda on sekiz virgül sıfır iki gram. Zaten bunu daha belki daha önce göstermiştik. H iki O ediyoruz. Çarpı iki mol. Çünkü burada iki tane var. Burada bir tane karbon vardı. iki mol hidrojen bölü bir mol H iki O. Otomatik olarak da çarpı H'ın işte bir virgül sıfır sıfır sekiz gram hidrojen. Bazılarınız bir de alabilir. bir mol H. Evet, geldik. Bu şekilde belirtelim. Şimdi şurayı Senin kaç edecektir? bir on üç nokta beş çarpı iki çarpı bu sefer de bir virgül sıfır sıfır sekiz. Evet, bu şekilde belirttik. Bu çıktı karşımıza. Sonra da bunu on sekiz nokta sıfır ikiye bölüyoruz. Evet, bir virgül elli biri alabiliriz. İşimiz için oldukça ideal. bir nokta elli bir. elli bir gram hidrojen tabii ki. Şimdi buradaki verileri elde ettik. Şöyle bir yorumlama yapalım. on bir buçuk gram etil, etil alkol, altı gram karbon ve bir virgül elli bir gram hidrojen içeriyor. Kalan miktar da oksijene ait. Bunu biliyoruz. Bunu hatta bu şu köşede yerimizi idareli kullanalım. Şu, bu köşede yapabiliriz. Şimdi oksijenin kütlesini örnek kütleden, karbonun kütlesiyle hidrojenin kütlesinden çıkaracağız. Bu da on bir buçuk örnek kütlemiz. Sonra altı karbonun kütlesi eksi bir virgül elli bir de hidrojenin kütlesi. Bunu da bu şekilde burada yapalım. Aslında yapılabilir ama neyse. bir virgül beş şu videoyu uzatmak istemediğim için bunu yapıyorum. Yoksa gerçek hayatta bunları hesap makinesiyle çoğunu, çoğunu hesap makinesiyle hesaplamıyorum. bir nokta elli bir. Evet, bu şekilde geldi. üç nokta doksan dokuz yani artık evet dört de diyebiliriz. Bunun için çok büyük bir sıkıntı olmayabilir. üç nokta doksan dokuz veya dört. dört gram da oksijen elde etmiş oluyoruz. on bir buçuk gram etil alkol içerisindeki elementlerin mol sayılarını da hesaplamamız elbette mühim. Bunun için C yani N C bunu buraya yazıyorum. Mol sayısı ve artık e, mol diyebilirsiniz. altı bölü uzun uzun yapmayacağım. Artık genel hesabı biliyorsunuz. on iki virgül sıfır bir. Buradan evet özür dilerim. Tekrar hesaplayacağız. altı bölü on iki nokta sıfır bir. Evet, sıfır virgül dört yani beş. sıfır virgül beş. N H bir elli bir bölü bir virgül sıfır sıfır sekiz. Buradan ne elde edeceğiz? Şöyle özür dilerim. elli bir bölü bir nokta sıfır sekiz. bir kırk dokuz yani bir elli. bir buçuk. Bunlar mol. Bir de oksijenin kütlesini hesaplayalım. N O eşittir. Buradaki hatta çok özür dilerim. Onu şuradaki noktaya yazacağım. dört bölü on altı. Evet, on altıyı yuvarlayabiliriz. E zaten bu da bir bölü dört edecek. sıfır virgül yirmi beş mol oksijen elde edilecek. Şimdi buna göre etil alkolün formülünü biz şu şekilde yazabiliriz. Daha önceki videolarda yaptığımız şeylere göre, yönteme göre. C sıfır virgül beş, o zaman H bir virgül beş ve oksijende sıfır virgül yirmi beş elde edilecektir. Daha farklı bir renge geçmeye çalışayım. Bunu bu şekilde gösterelim. Bu bizim geçici formülümüz. Mol sayıları, mol sayıları bu arada iki anlamlı sayıya kadar da yuvarlanabilir. Bileşik, bileşik içerisindeki atom sayılarının tam sayı olması gerektiğinden tüm alt indisler en küçük değer olan sıfır virgül yirmi beşe bölünecek. Ve etil alkolün kaba formülünü de bu, bu şekilde bulabiliriz. Böldüğümüzde sıfır virgül beş sıfır virgül yirmi beşin iki katıdır. O zaman otomatikman C iki ediyor. Tabii bir buçuk üç bölü iki, üç bölü iki bölü bir bölü dört yaklaşık olarak da üç bölü iki çarpı dört, üç çarpı ikiden altı gelecektir. Evet, H altı ve buradaki de O bir. Evet, bunu bu şekilde yazabiliriz. Ancak bu bizim tabii ki de kaba formülümüz. Kaba teriminin anlamı da gözlem ve ölçüme dayalı demek bu arada. Buna göre etil alkol bileşenlerine göre analiz, analiz ederek deneysel olarak kaba formülü bilebiliyoruz. Ancak molekül içerisindeki elementlerin birbirleriyle nasıl bağlandıkları konusu daha sonraki bölümlerde, ki daha bunu ben biraz kitaptan söylüyorum, özür dilerim. Daha sonraki videolarda anlatacağız. Ancak bunu her, her neyse kitaptan okuduysam da bazı bölümlerini, çoğunu kendiniz benim gibi çözebilir. Kendini bir tabii ki de hesap makinesinden yararlanabilirsiniz. Hesap makinesinden yararlanmaktan korkmayın çünkü buradaki çoğu işlem hesap makinesi olmadan yapılamıyor maalesef. Kitapta da belirtildiği üzere ben de bunu daha sonraki videolarda kaynak kitabımdan yararlanarak bol bol örneklendirmeye çalışacağım. Çünkü yakma analizi daha önceki videolarda yaptığımız sürece göre biraz daha uzun. Fark ettiyseniz birkaç adım daha önceden başlıyor. Daha çok işlem yapmamız gerekiyor. Evet, bu videoda bizim yakma analizinin düzenini ve mantalitesini inceledik. Bir sonraki videoda ise artık bu yakma analizin, analizinin örneklenmesine geçeceğiz. O videoda görüşmek dileğiyle.